Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, hemen söyleyeyim, uygulama mı sildiniz, onu onu şey yapacağız. Diyelim hemen sileyim. Ee, şöyle tabletime ait olan uygulama sileyim. Tamam. Sil. Nerede o? Tamam. Mesela diyelim yanlışlıkla bir şey mi sildiniz? Ee, devre dışı bırak dedim. Hmm. Devre dışı. Heh. Tamam. Şimdi ben de bu yok oldu Play Store. Şimdi onu geri getirmenin taktiği. Ayarlar kısmından tabletteyseniz eğer uygulamalar. Evet, tablette eğer böyle ise getirebilirsiniz. Değilse bilmem. Telefonlarda bilmem. Ee, şimdi biz Play Store'ı sildik değil mi? Evet. Bir saniye kesiyorum. Arkadaşlar geldim. Şunu sildim değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar buradan bir saniye. Arkadaşlar buradan Play Store'ı sildik ya. Geliyoruz. Etkinleştir. Tamam. Çık. Bak, inanmıyorsan bak. Bak. Hadi görüşürüz arkadaşlar.